Bugün sizlerle birlikte K P S S denemesi çözeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Kesir sorusu arkadaşlar, açarak yapalım. sıfır virgül iki demek iki bölü on bölü sıfır virgül iki yirmi iki bölü yüz artı dört bölü on artı kırk dört bölü yüz artı altı bölü on bölü altmış altı bölü yüz. Şimdi alttaki paydadaki ifadeyi ters çevirip çarparsak iki bölü on çarpı yüz bölü yirmi ikiden artı dört bölü on çarpı yüz bölü kırk dört artı altı bölü on çarpı yüz bölü altmış altı. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. iki ile yirmi iki gitti, on bir kaldı. on ile yüz sadeleşti, on kaldı. dört ile kırk dört gitti, on bir kaldı. on ile yüz sadeleştirdik, on kaldı. altı ile altmış altıyı sadeleştirdik, on bir kaldı. on ile yüzü sadeleştirdik, on kaldı. Şimdi en son durumda kalanlar ne arkadaşlar? on bölü on bir artı on bölü on bir artı on bölü on bir. Buradan cevabımız otuz bölü on bir çıkacak. Şimdi burada biz kök içindeki x çarpı y ifadesini kök x çarpı kök y diye ayrı köklerde yazabiliyorduk. Şimdi burada da kök on beşin beş çarpı üç ayrı kökte, kök onu da kök beş çarpı kök iki olarak yazarsak alttaki paydadaki ifadeye benzetmeye çalışacağız. Şimdi başlayalım. iki çarpı iki kök beş eksi kök beş çarpı kök üç eksi kök beş çarpı kök iki. Parantezi kapattık. Bölü dört eksi iki kök üç eksi iki kök iki. Yukarıda kök beşlerimiz ortak parantezi alırsak iki kök beş iki eksi kök üç eksi kök iki bölü altıda iki parantezini alalım. iki parantezini aldığımızda iki eksi kök üç eksi kök iki kalır. Buradan da bu ifadeyle bu ifade sadeleşir. İkiler gider. Sorunun cevabı kök beş çıkar. Üçüncü soruya bakalım. Üslü ifade sorusu. Şimdi üslü ifadelerde çarpım durumundayken topluyorduk. Yani a üzeri iki artı x olsun. Bunu nasıl yazıyorduk arkadaşlar? A üzeri iki çarpı a üzeri x. Çarpım durumunda a üzeri iki artı x oluyordu bu. Şimdi ben bunları ayrı ayrı yazacağım. Sorudan başlayalım.
dört çarpı üç üzeri x artı bir diyor bakın. üç üzeri x çarpı üç artı üç üzeri x neye eşitmiş? on üç bölü yirmi yediye. Burada üç üzeri x parantezini alırsam dört ile üçü çarptım on iki. Burada da gizli birimiz var. Eşittir on üç bölü yirmi yedi. Buradan üç üzeri x neye eşit olur? on üç bölü yirmi yediden on üçler gider. yirmi yediyi üçün küpü olarak yazarız. Yukarıya attığımızda paydanın üstüne paya üç üzeri eksi üç olur. Dolayısıyla x'imiz buradan neye eşit olur? Tabanlarımız aynı. Eksi üçe eşit olur. Cevabımız Bursa. Şimdi en çok hata yapılan sorulardan biri. Bu soruda şimdi karekök bunu götürüyor diye direkt başlıyorlar. Yanlış yapıyorlar. Dolayısıyla eksi dördün karesi açalım. Ne yapar? on altı yapar. Eksi. Eksi birin küp kökünün üssü üçün küp kökü. Şimdi eksi birin küpü zaten eksi birdir. Eksi birin küp kökü eksi birdir. Bu da üç. Zaten bir, eksi bir gibi sayılar küp dışına nasıl çıkıyor? Eksi olarak çıkıyor. Aynısı. Eksi bir. Önde de eksi var, ne olacak? Artı bir olacak. Artı eksi sıfır virgül beşin eksi ikisi. Yani üssü eksi, eksi iki. Yani bize diyor ki gelelim eksi sıfır virgül beş yani bir virgül iki. Sen diyor bunun diyor eksi ikinin karesini al diyor. Tamam alalım. Bak bunu eğer böyle yapmayı bilmiyorsanız şöyle yapın. Eksi bir bölü iki eksi veya ilk olarak karesini alın. Sonra eksiyi koyun. Burada eksi bir bölü ikinin karesini aldığınızda ne oluyor arkadaşlar? bir bölü dört. Eksi kuvveti kaldı. Eksi bir yani. Eksi bir ne demek? Ters çevir demek. Buradan da ne geliyor? dört geliyor değil mi arkadaşlar? O zaman burası da dört. Şimdi kök on altı dört diye çıkıyor. Artı birimiz var. Bir tane daha dördümüz var. Topladığımızda cevabımız dokuz geliyor. Bir diğer sorumuza bakacak olursak beşinci soruya. Bize bir denklem vermiş. Sonra da mutlak x'in aralığını söylemiş. Buna göre diyor y'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı diyor kaçtır diyor. O zaman gelelim. Mutlak x'i açarsak üç ile eksi üç arasındadır. Burada x'i yalnız bırakabilir miyiz? Bırakırız. dört x y eksi x'e eşit, eksi ikiye eşittir. X'imiz buradan y eksi iki bölü dört gelir. Şimdi x gördüğümüz yere Y eksi iki bölü dört yazarsak y'nin aralığını bulmuş oluruz. Eksi üç küçüktür y eksi iki bölü dört küçüktür üç. Şimdi dördü her tarafı dört ile çarpalım. Eksi on iki bölü y eksi iki bölü on iki. Her tarafa eksi ikiyi dağıtalım. Eksi iki sol tarafa geçti. Artı iki olarak eksi on küçüktür yedi. Burası da on dört yapar. Şimdi y'miz eksi on ile on dört arasındaymış. Yani eksi dokuz, eksi sekiz, eksi bire kadar sıfır. Sonra birden başlıyor. dokuza kadar, sonra on, on bir, on iki, on üç. Burada arkadaşlar zaten eksi birden eksi dokuza kadar negatif. E birden dokuza kadar negatif, birbirini götürecekler toplamda. Ne kaldı elimizde? on artı on bir artı on iki artı on üç kaldı. Dolayısıyla toplamları ne yapar? kırk altı yapar. Cevabımız Ceyhan. Bir diğer mutlak değer sorumuza bakacak olursak, denklemin çözüm kümesi istenmiş bizden. Şimdi mutlak x eksi dört. Karşıya atalım. Neye eşitmiş? Eksi x artı dörde eşitmiş. Şimdi bu mutlağı açmamız lazım. X eksi dört neye eşit olacak? Bir aynısına. Bir de x eksi dört eksilisine eşit olacak. Artı x eksi dört. Şimdi bu birinci denklemde iki x eşittir sekiz, x eşittir dört geliyor. İkinci denklemde ikinci denklemden kök gelmiyor. X'imiz dörde eşitmiş. Şimdi bunun çözüm kümesi ne olabilir? Eğer denklemde dört yazarsak sıfır eşit oluyor. Eksi dört olur mu? Olmaz. X'imizi dörtten büyük alırsak eşit çıkıyor mu? Bakın. Şimdi bu bizim sınır noktamız. Çözüm kümesini bulmak için x'imiz dört. Şimdi denklemimiz ne? Pozitif x başka sayısı artı eksi. Şimdi arkadaşlar eğer ben buna pozitif değerler verirsem, x'e dörtten büyük pozitif değerler verirsem, yani beş, altı, yedi, dört de dahil, buradaki de aynısı çıkacak değil mi? Dolayısıyla dörtten küçük verirsem ama Burası negatif. E burası da negatif olacak. Sıfıra eşit olmayacak. Dolayısıyla biz nereye almamız lazım? Pozitif kısmı almamız lazım. He, bu arada dört niye dahil? dört koyduğumuzda sıfıra sıfır çıkar. sıfır eşit olur. O zaman dahilliğimiz de olacak. Demek ki x'imiz dörde eşit ve büyük imiş. otuz yedinci soruya baktığımızda matematikte yedinci soru. İfadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x bölü x eksi bir eksi x bölü, şimdi burayı burayla çarpıp yukarıdan çıkaracağım. X eksi bir bölü x oluyor o zaman da. Şimdi bunu pay ile ters çevirip çarparsam paydayı x bölü x eksi bir eksi ters çevirip çarptık. Ne oldu? X kare bölü x eksi bir oldu. Yani şu x çarpı ters çevirdim x bölü x eksi bir oldu. Şimdi x eksi x kare bölü x eksi bir aynı paydadaları çıkardım. Buradan da yukarıya x parantezini aldım. Ne oldu? bir eksi x oldu. Aşağıda ne var? X eksi bir var. Eğer ben bunu buna bölersem burada bir eksi oluşur. Ters olduğu için. Demek ki cevap neymiş? Eksi x imiş. Yani matematik sekizinci soruya bakacağımızda faktöriyel sorusu. Faktöriyel neydi arkadaşlar? N faktöriyel n çarpı n eksi bir faktöriyel olarak da yazabiliriz. Veya n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel olarak da yazabiliriz. Faktöriyel demek birer birer azalması bire kadar. Nereden örnek verelim? altı faktöriyel eşittir altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel olarak da yazabiliriz. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. Yukarıya baktığımızda n faktöriyel var, n eksi bir faktöriyel var. N faktöriyeli n eksi bir cinsine çevirelim. N çarpı n eksi bir faktöriyel artı iki çarpı n eksi bir faktöriyel bölü paydada ne var? N artı bir faktöriyel artı n faktöriyel var. Şimdi yukarıla sadeleşmesi için n eksi bir faktöriyel yapmamız lazım. Nasıl yapalım? N artı bir çarpı bir azalttım. N çarpı bir daha azalttım. N eksi bir faktöriyelde bıraktım. Artı n çarpı n eksi bir faktöriyel yazdım. Ne eşitmiş? bir bölü altıya. Şimdi soruda baktığımızda n eksi bir faktöriyeller ortak. Ortak parantezi alırız yukarıya. Aşağıda da ortak. Aşağıda da ortak parantezi alalım.
Yukarıya aldığımızda n eksi bir faktöriyel parantezini aldım. Ne kaldı? N artı iki bölü aşağıyı n eksi bir faktöriyel parantezini aldığımızda ne kaldı? N çarpı n artı bir artı n kaldı. Neye eşitmiş? bir bölü altıya eşitmiş. Şimdi buradan n eksi bir faktöriyelleri götürelim. Elimizde ne kaldı? N artı iki bölü n'i içeri de atalım. N kare artı n artı n. Neye eşitmiş? bir bölü altıya. Şimdi düzenleyelim şunu. N artı iki bölü n kare artı iki n. Neye eşitmiş? bir bölü altıya. Şimdi içler dışlar yapalım. N kare artı iki n neye eşit arkadaşlar? altı n artı on iki eşit. Hepsini bu tarafa attığımızda n kare eksi dört n eksi on iki eşittir sıfır. Bize n'i soruyordu. N, n altıya iki eksi artı n'imiz buradan bir altı bir de eksi iki gelir. Şıklarda olan hangisi? Cevabımız Denizli. Bir de faktöriyel eksi iki olamayacağı için sakın şıklarda verse de şaşırtma amaçlı vereceği için bunlara dikkat edelim. Bir bakalım arkadaşlar. Ne vermiş? Küme sorusu. Gayet basit bir soru. Taralı bölgeyi temsil eden küme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım. Bakıyorum. A ile B'ye bakıyorum. Burası neresi? A ile B'nin kesiştikleri yer. Dolayısıyla A kesişim B. Ondan sonra birleşim. Bakıyorum B ile C'nin kesiştikleri yer. Şıklarda var mı? Var. Denizli. Gayet basit bir soru. kırkıncı soruya bakacak olursak. Şimdi ardışık iki çift sayının çarpımının birler basamağı kaç farklı değer alır demiş. Şimdi yani sıfır, iki, dörtten başlayıp bir sürü çift sayımız var değil mi? iki, iki artarak gidiyor. O zaman n çift sayı olsun. N çiftse n artı iki, iki fazlası da çift sayı olmaz mı? Olur. Dolayısıyla bunların ikisinin çarpımının birler basamağı kaç farklı değer alır diyor. İkisini çarpalım. N çarpı n artı iki. Şimdi arkadaşlar N kare artı iki n yaptı. Şimdi eğer n sıfır olursa cevap sıfır çıkacak. N iki olursa cevabımız ne çıkacak? sekiz çıkacak. N dört olursa böyle böyle gidecek. Şimdi zaten dört, altı, sekiz, on, on iki bunların hepsi ikinin katı değil mi arkadaşlar? ikinin katı. O yüzden ben dörtten başlayacağım. iki alırsam zaten sekiz çıkacak. sıfır alırsam sıfır çıkacak. Şimdi periyodu görmek istiyorum. Diyelim n dört diyelim. Cevabımız ne çıkıyor? on altı, sekiz daha yirmi dört. Bir dört geldi. N altı dedim. N altı ise otuz altı artı on iki kırk sekiz, sekiz geldi. N sekiz ise ne çıkacak arkadaşlar? altmış dört artı on altıdan seksen gelir. Buradan da sıfır gelir. Şimdi arkadaşlar eğer ben bundan sonra devam ettirirsem on alıp on iki alıp on dört alıp, şimdi bunların hepsi ikinin katı olduğu için alacağım sayılar n on, iki çarpı beş. Eğer on alırsam sıfır gelecek. on iki alırsam son basamağı sekiz gelecek. on dört alırsam son basamağı dört gelecek arkadaşlar. Yani bundan sonrasını devam ettirmeme gerek yok. Yani bu fonksiyon gibi düşünün şimdi bunu. Değer yükseldi. sekize kadar buraya geldi. sekizden sonra on, on iki, on dört buraya gelecek. on altı, on sekiz böyle çıkıyor. Bu üç değer arasında gidip gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla birler basamağının kaç farklı değer alır demiş. dört alır, sekiz alır, bir de sıfır alır. Yani üç tane farklı değer alır arkadaşlar. Böyle soruda tek tek denemeyin. üç tane denedim. Gerisinin periyodik gideceğini gördüm. üç değerden başka değer alamaz arkadaşlar.